Biz tünelde bir parka geldik. Orada bir tane daha park var.
Arkadaşlar biz çok güzel bir yere geldik.
Burada tünelli kaydırak var. Or- Orada bir tane daha park var.
Sen nereye geldin Mirasu yine?
Tünel, tünelli tünel, tünelli kaydırak. Oradaki parkın içinde normal kaydırak. Buradakiler tünelli kaydırak.
Arkadaşlar biz gel, giriş buradan anneciğim gel.
Ya tamam şimdi
Aa, ne kadar kocamanmış burası.
tünel kaydıraklardan kayacağım. Tünel kaydıraktan kayacağım şimdi.
E hadi kay bakalım. Hangisinden çıkacaksın?
İlk önce bu bundan.
İstersen merdivenden dene gel. Merdiven bu tarafta.
Ama buradan deneyebilir miyim?
Bu tarafta merdiven var gel.
Bak. Buradan da çıkılıyor. Hayır buradan da çıkılıyor. Hop.
Bunların... Sen istersen o bebeğini bana ver. Orası biraz yüksek.
Ben bebeğim.
Dikkatli çık ha. Dur ben de geleyim seninle.
Çıktım. Ay bebeğimi ver bebeğimi.
Yok yok oralardan tırmanacaksın sen. Bebeğin elinde düşer olmaz. Bak bunu. Mirasu neredesin?
Buradayım.
Aa, nereden çıkacaksın? Ama oradan çıkış yok gel. Şuradan bir, bir yerler var oraları bulalım.
Ya ya.
Nereden çıkacağız?
Buradan. Ya bu ne? Buradan da kayamam ben.
Nereden çıkacağız yukarıya?
Ya tün tünelli kaydıraktan.
Ben de bulamadım orayı. Allah Allah.
Ya tünelli kaydıraktan nasıl kayacağım ben?
Bir bakalım biz. Yok yukarıdan kayacak o. <laughs> Yukarıdan kaymak istiyor. Evet arkadaşlar Mirasu çok yüksek bir yere geldi. Boruların içinden birinden kayacak.
Ya hayır ben tünelliden kayıyorum Günay.
Kaydırakların. Tünelli mi bunlar? Hadi kay bakalım, neredesin? Görelim seni.
Aa kaydım.
Aa!
Bak bir Günay teyze kaydım oradan.
<laughs>
Aferin sana. Hadi bir daha.
Aferin kızıma.
Ya tamam şimdi buradaki merdivenden çıkılıyor.
Ne güzel olmuş burası.
Gel bakayım. Anne gel bakayım.
Hadi ben seni takip edeyim bu sefer. Ben çıkabilir miyim ki buradan?
Ya istersen çıkabilirsin de dene bakayım.
Ay ben çıkamam ki. Arkadaşlar. Mirasu.
Aa buradan kayalım.
Aa, ne varmış burada?
Bu tünel, tüneli kaydırak.
Aa, tünelli. Ben de kayacağım o zaman.
Tamam tamam o zaman anne bana bak.
Hadi kay. Kay anneciğim.
Anne!
Hadi kay kay.
Günay teyze. Günay teyze ne güzel kaydım.
Ben de kayıyorum. Aa, aa.
Ay! Ya yani bir daha kayalım bundan.
<laughs> Ben de kaydım.
Ya, ya, ya şimdi ondan kaydık, şimdi bundan kayalım. Bundan kayalım.
Tamam. Hadi gel çıkalım.
Şimdi hadi çıkalım.
Buradan merdiven var. Gel bu sefer buradan çıkalım.
Efendim anne.
Anne nereden nereden çıkacağız?
Arkadaşlar gel bak önünde burada. Burası çok büyük olduğu için bazen karıştırabilirsin.
Yani evet anne, sor sor. Burada bir tane daha merdiven.
Bak önünde tırmanma demirleri var. Çık.
Burada bir tane daha merdiven var. Burada.
Tamam kızım.
Çıktım şimdi.
Aferin sana. Hadi çık, ben senin tünelin ucunda bekliyorum.
Güneyli kayıp. Bekleyin buradayım.
Neredesin?
Buradayım, kaydıraktayım.
Hadi gel.
Dur yatarak kayacağım. Aa yatarak kaydım.
<laughs> Çok hoşuna git.
Yani ben bir daha mı deneyeyim?
Hadi gel bir salıncakları da bir dene.
Ama ben bir daha deneyeyim de.
Sen onları çok mu sevdin?
Ben bir daha... Ya hayır anne, ben şimdi şundan kayacaktım.
Tamam gel.
Şundan kayacağım. Şimdi...
Bak yukarıya çık, bu tarafa doğru yürü böyle. Bulursun orayı. Koş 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 koş.
Şimdi bak böyle. Burada merdiven burada.
Koş koş. Tamam ileri doğru yürüyeceksin.
Yani sen, sen çıkamazsın ki.
Ben de geleceğim, ben de kayacağım. Çok eğlenceliymiş.
Ama e sen, sen aşağıda beklesene beni.
Çık beni bekle orada. Ben de geliyorum arkandan.
Bek, bekle beni.
Tırmanacağım. Bekle Mirasu, bekle.
Günay, Günay teyze de gelsin.
Günay teyze oturmak istiyor anneciğim. Sen kay şimdi.
Ya bak şimdi ben, ben şimdi bundan kayacağım.
Ben de kayacağım. Sen kay.
Anne ben yatarak kayacağım bu sefer.
Hadi kay bakalım.
Aa!
Evet arkadaşlar, Mirasu gitti. Oradan çıktı. Evet.
Ya ya şimdi anneciğim bekle.
Evet teyzesi de orada oturuyor.
Ya yatarak kayar mısın yatarak?
Tamam bekle beni, geliyorum. Hadi sen gel beni yetiş, beraber kayalım. Koş.
Ya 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 hayır sırayla kayacağım.
Arkadaşlar Mirasu tırmanıyor şu anda. Burayı çok sevdi. Tünelli kaydırak varmış öyle diyor. Bilmiyorum ben ismini de bunların.
Ya hadi anne ya.
Tünelli kaydırakmış.
Yatarak kayıyorum. Anne gel yanıma.
Ben oraya sığmayız ikimiz. Olmaz. Sen ilk önce kay, ben arkandan geleceğim.
Ya yat yatarak kay bu sefer.
Hadi kay bakalım. Nereden çıkacak Mirasu? Aa! <laughs> Koş koş koş.
Ya hadi ya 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 otur.
Tamam ben kendim kayacağım.
Otur.
Bekle beni, geliyorum.
Ya ya
Geliyorum. Geliyorum. Aa!
ya ya hayır sen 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 yatarak kayamazsın.
Aa! <laughs> Arkadaşlar ben de kaydım.
Sen oturarak kay bu sefer, ben yatarak kayayım.
Evet arkadaşlar. Mirasu çok güzel eğleniyor.
Ya anne bak şimdi.
Yani
Burası çok güzel bir yer.
bak şimdi, şimdi, şimdi ben bundan, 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 bundan kayacağım şimdi.
Biz her yeri geziyoruz. Bu sene bol bol tatil yapıyoruz. Tamam çık gel.
Anne sen beni bekle.
Ben seni şu yukarı, en yukarı çıkman lazım ama.
Sen beni bekle.
İki kere tırmanman lazım. Orası çok yüksek. Hatta ben de kaymak istiyorum oradan. Ben de mi gelsem?
Tamam olur.
Çık anneciğim.
Tamam dur.
Düşmeden dikkatli ol. Bak şimdi şurayı da tırmanacaksın. Tırman orada. Orası yüksek. Burayı da o taraftan tırmanacaksın. Oradan oradan buradan buradan. Buradan çık. Bu... Kızım o taraftan.
Tamam çıkıyorum.
Evet oradan çıkacaksın. Ben seni dışarıdan çekeceğim, tamam mı? Dikkatli çık, düşme.
Ay.
Yavaş. Tamam, evet. Ben şimdi seni yukarıdan çekeceğim.
Buradan kayarım.
Hadi gel, bekliyorum.
Ben de yaparım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ya yarın ben bir daha kayayım mı? Bu sefer, bu sefer beraber kayalım.
Beraber mi oraya? Ben korkarım ama çok yüksek orası, korkmam.
Ama neden neden korkuyorsun? Bu tünelde kaydırak ama.
Tünelli kaydırak mı bunun adı?
Evet bak tünelde.
Tamam peki ben de geleyim, ne yapayım? Bir kere de ben kayacağım. Tamam arkadaşlar.
Gel bu buradakinden çıkalım önce.
Gel gel buradan çık. Arkadaşlar ben o yukarıdan nasıl kayacağım bilmiyorum. Çok heyecanlı. Ben de kayacağım Mirasu'yla. Ben de kayacağım. Mirasu neredesin? Beni bekle. Beni bekle.
Ben buradayım.
Beni bekle anneciğim.
Anne çıkıyorum.
Neredesin? Tamam çık, ben de bu taraftan geleceğim arkanda.
Ya ya hayır hayır anne sıranı bekleyeceksin çünkü ben düşerim.
Arkadaşlar çıkıyorum ben de. Arkadaşlar Mirasu en yukarı çıktı.
Ben şimdi yatar yatarak kayacağım yatarak.
Evet kayacak şu an, gidiyor. Aa! Çıktın mı?
Evet kaydım. Hadi sen de kay.
<laughs> Tamam ben de geliyorum. Ya ben korkuyorum biraz. Ben de kaydım. Çok eğlenceli. Ben yoruldum, sen git gel hadi. Ben yoruldum. Arkadaşlar biraz oyun oynamaya devam ediyor. Çok eğlenceli bir yer burası. Bay bay yap anneciğim, videoyu kapatalım. Bay bay yap oradan.
Dur bir saniye kayayım önce.
Hadi gel. Kay gel, videoyu kapatıyoruz. Yorulduk. Buradan mı kaydın? <laughs>
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Bye bye.
Hoşça kalın.